Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlerle hücrenin temel kısımlarını öğreneceğiz. Etkinlikli sorular çözeceğiz. Hücrenin temel kısımları neydi? bir. Hücre zarı, iki. Sitoplazma, üç. Çekirdek. İlk sorumuza başlıyoruz. Hücreyi dışarıdan saran canlı yapıdır demiş. Arkadaşım bu hücre zarıdır. Hücreyi dışarıdan sarar, canlıdır, seçici geçirgendir ve hücreyi dış etkilere karşı korur. Bu hücre zarıdır. Devam edelim. Çekirdek ile hücre zarı arasında kalan yumurta akı kıvamında akışkan ve yarı saydam sıvıdır. E zaten üç tane saymıştık arkadaşlar. Kim yok burada? Sitoplazma. Bunun cevabı da sitoplazma olur. Canlılık faaliyetleri, hücrenin canlılık faaliyetleri burada gerçekleşir. Solunum, boşaltım, enerji üretimi gibi. Evet. Hücrenin yönetim merkezidir. Arkadaşlar bu da çekirdektir. Kontrol merkezidir. Denetim merkezidir. Buraya da çekirdek yazıyoruz. Hücreyi dış etkilere karşı korur. Arkadaşım bu hücre zarıdır. Hücrenin solunum, boşaltım, beslenme gibi yaşamsal faaliyetlerin gerçekleşmesinde görevli organeller bulunur. Arkadaşım organeller nerede bulunur? Sitoplazmada bulunur. Bu sitoplazmada işte bu yaşamsal faaliyetler gerçekleşir. Göz rengi, saç rengi gibi kalıtsal özellikler burada bulunur. Arkadaşım bu çekirdekte bulunur. Çok dikkat et. Yazılılarda kesin çıkar. Dış ortam ile hücre arasında madde alışverişini sağlar. Evet, canlıyı dışarıdan saran yapı neydi? Dış etkilere karşı koruyan yapı neydi? Aynı zamanda işte bunu da yapıyor. Dış ortamla hücre arasında madde alışverişini sağlıyor. İşte bunun adı hücre zarıdır arkadaşım.